Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere hem okurken kullanabileceğiniz, hem derslerde kullanabileceğiniz, hem de dinleme türünü seçtikten sonra dinlemeyi yaparken kullanabileceğiniz tekniklerden bahsetmek istiyorum. Bu teknikler hem sizin bilgileri zihninize daha iyi tutmanıza, daha kolay öğrenmenize ve unutmamanıza sebep olacak. Hem de dinleme metinlerinde bunları geliştirdiğiniz zaman hayat boyu kullanabileceksiniz. En önemlisi not alma tekniği. Not alma tekniği deyince karşı tarafın söylediği her şeyi yazmayız. Not almak demek her şeyi yazmak demek değildir. Aslında not almak beyni tembellikten kurtarıp daha aktif halde tutmak demektir. Nasıl? Bir paragrafı dinleyince onu bir cümle şeklinde yazabilmek ya da bir giriş bölümünü dinleyince onu tek bir cümleye devşirebilmek, dönüştürebilmek çok önemlidir. Ayrıntıları bırakırız. Ana omurga, olay neyse, olayın başlangıç sebebi neyse onu veririz. Olay nerede düğümlenmiştir? En çok merak nerede oluşmuştur? Onu veririz. Son olarak da bu merak nasıl çözülmüştür? Nasıl bir sona ermiştir? Onu veririz ve böylelikle özetlemiş oluruz. Üç cümleyle özetleyebiliriz. Tek cümleyle özetleyebiliriz. Önemli olan zihnin aktif şekilde konuşmayı ya da metni takip edebilmesidir. Not almanın iki önemli kuralı vardır bence. Bir sırayla, zihnimizdeki sırayla, dinlediğimiz sırayla, okuduğumuz sırayla not almak. İkincisi mutlaka kendi cümlemizle not almak. Dinlediklerimizi ya da anladıklarımızı mutlaka kendi cümlemizle yazmak. Böylelikle asla unutmayız. Çünkü zihin 2-3 basamak çalıştığı için, 2-3 faaliyet gerçekleştirdiği için onu unutmayacaktır. Zihnimizde bir süre duran ve işlem gören bilgiler unutulmaz. Hiç işlem görmeyen, hiç faaliyet yapmadığımız, bir muhakeme yürütmediğimiz bilgileri ise çok çabuk unuturuz. O yüzden not alma tekniği çok önemlidir. Dikkat becerisi ve dinleme becerisi açısından da en önemli tekniklerden biridir. Ve sizin için hazırlanan defterlerde not alacağınız metinler özellikle belirtilmiştir değerli arkadaşlar. Önemli bilgiler de o defterde her metinde tekrar edilmiştir. Başarıyla kullanacağınızı düşünüyorum ve diğer tekniğe geçiyorum. Özetleme tekniği. Özetleme tekniğinde de değerli arkadaşlar en önemli kural kendi cümlemizle yazmaktır ve not alma tekniğinde olduğu gibi bir bütünü idrak edebilmek ve bu bütünü bize hatırlatacak cümleleri kurabilmektir. Burada olay metinlerinde öncelik ve sonralık çok önemlidir. Düşünce metinlerinde ise neden sonuç ilişkisi ya da parça bütün ilişkisi ya da oran, büyüklük, küçüklük, benzerlik, farklılık gibi ilişkileri fark edip hangi alakayla o bilgileri bir araya getireceğimiz meselesidir. Her türlü bilgiyi yazmak, özetlemek değildir ama unutunca olmayacak ya da bütünlüğü bozacak bilgileri mutlaka özetleme tekniğinde belirtmeliyiz. Özetleme tekniğiyle ilgili defterdeki çalışmalarda sizi geliştirecektir. Hem 5. sınıf için hem 6. sınıf için güzel çalışmalar hazırladık sizler için. Balık kılçığı tekniğinde de Herhangi bir olay metninde de ya da düşünce metninde de balığımızı çiziyoruz ve ana meseleyi, ana fikri ya da savunulan tezi ya da olayın kilit noktasını balığın başına yazıyoruz ve her bir ayrıntıyı, her bir işlem basamağını da balığın kılçıklarına yazıyoruz. Şöyle diyebiliriz, mesela 5C sınıfını anlatıyoruz balık kılçığıyla. 5C sınıfını balık kılçığıyla göstereceğiz. Balığın kafasına 5C sınıfı yazıp her bir dalına, balığın her bir kılçığına bir arkadaşımızı anlatarak ya da yazarak balık kılçığı tekniğini kullanabilirsiniz. Aslında balık kılçığı tekniğine gelmişken zihin haritalama tekniğini de birlikte işleyebiliriz. Bu sefer bir balık şekli kullanmıyoruz da kağıdın tam ortasına ana maddemizi 5C sınıfını yazıyoruz. Onu bir daire içerisine alıyoruz. 5C sınıfına dokunan bütün öğrencilerimizi, ebeveynlerimizi, o sınıfta derse giren bütün öğretmenlerimizi, okulun müdürünü, okulun müdür yardımcısını, rehber öğretmenini hepsini tek tek gösteriyoruz. Hatta bu sınıfa arkadaş olan diğer sınıf şubelerini gösterebiliyoruz. O şubelerle ilgili başka alt dallar oluşturabiliyoruz ya da rehber öğretmeninin o sınıfla yaşadığı hikayeleri başka bir dalda gösterebiliyoruz. O sınıfın en çok okulu ziyaret eden velisiyle ilgili ayrı bir dal açabiliyoruz ya da o sınıfın velisinin mesleğiyle ilgili ayrı bir dal açabiliyoruz vesaire vesaire. Bütün bu bağlantıları aynı bir beynin sinapsı, nöronu, çalışma sistemi, hücresi gibi dallandırıp budaklandırarak konuyu aslında haritaya döküyoruz. Yine araştırmalar gösteriyor ki zihin haritalama tekniğini kullananlar, beyin fırtınası tekniğini kullananlar, balık kılçığı tekniğini kullananlar çok daha başarılı oluyorlar. Bir metni anlamada, dinlediğini anlamada bu yöntemleri en başta çok verimli olduğu gibi mükemmel yapmasak da bir yerden başlamak yolun yarısına gelmek demektir sevgili arkadaşlar. Önce olmaz, eksik olur ama sonra mutlaka en iyisi olur. Siz isterseniz en iyisini yaparsınız. Gelelim kavram havuzu oluşturma meselesine. Kavram havuzu da o konuyla ilgili yeni öğrendiğimiz kavramları, konuya ait olan kavramları, kelimeleri yazdığımız, listelediğimiz bu bir havuz olabilir, bu bir liste olabilir, bu bir küme, alt küme olabilir. Nasıl isterseniz öyle gösterebilirsiniz. Metinde geçen terim ve kavramları bir başlık altında gruplandırmayı kolaylaştırır. Böylelikle kelimeler arasındaki bağlantılar ortaya çıkar.